Vlad'a karşı Doran kalkanı başlayayım hadi. En sevmediğim mid şampiyonu gelmiş ya. İlk vuruş da almış. Ignite'i falan da var. Akali main olmaya çalışıyorum. Tavsiyem var mı? E'yi tutturmaya çalış sadece. Vlad videosu çekmemenin sebebi sevmem mi? Evet. Çok hoşuma gitmiyor late karakteri ama güçlü bir karakter. Karşıma geldiği zaman sevmiyorum ya. Manası falan yok. Can çekiyor. Kule altı falan girebiliyor. Gelme üstüme bir dakika. Atma o Q'yu. İyi ki atamadı ya. Şeyi de fark ettim. Vlad'da büyü direnci yok. Rünlerden bir dakika ne almış o? Can almış galiba. Ben var ya bunu keserim biliyor musunuz? Ama iki level olup E'yi tutturmam gerekiyor. Yok bir dakika kesemeyiz ya. O Q'yu yemeyecektim. Al işte yaptığına bak. Ya Vlad ne yaptın sen ya?
Ayıptır ya.
Biraz agresif oynamadım. Hani Vlad uzaktan dürttü beni. Erimez önüm vardı ya. Vurabildiğim kadar vurmam gerekiyordu aslında. Elektrik bel girseydik belki kill alabilirdim. Atlasam kesemeyeceğim. Denemek istedim ya. Gereksiz bir takas oldu. Tutuştur da gitti bir de. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Bu benden önce altı level olacak. Şimdi şu anda kesemezsem hiç kesemeyeceğim. Bak atlarsam ulti atacak. Hadi kule vursun. Mükemmel oldu şu anda. Tutuşturma kırk saniye var. Sakin sakin oynamaya çalışıyorum. Bakalım alabilecek miyiz? W'nin gelmesine sekiz saniye var. Alsam mı acaba? Anladı şu anda. Lumines'i de almıştım. Atlarsam Q'su gelecek. Almamak daha mantıklı. Nasıl ya?
Ulan bu şerefsiz ölmedi mi?
Ne alacaktık? Ezbere gitmeyelim. Bilinmezlik küresi alalım. Bence benim hatamdı. Şanssızlık da vardı ama şu tutuşturu beklemem gerekiyordu. Ya bir on saniye beklesem garanti olacaktım. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Ee, ben artık lane'de bu adamı kesemem. E, çünkü öne geçti. O yüzden bota oynayacağım. Zaten Karma Lux var. Bir şekilde keserim onları ya. İlk Karma'yı almamız lazım. Gerçekten mi? Çok iyi oldu. Bilinmez Akali vuruyor da isteklemek lazım işte.
Öldüm. Hadi kule. Az vurdu ya. Bilmiyorum, daha fazla vurmasını beklerdim. Geldim. Geldim. Ben alayım mı onu? Bedava kill en sevdiğim ya. Çok seviyorum şöyle kill almayı. Vlad neyle counter'ını ki? Vlad hmm, Fizz'le counter'lanabiliyor ama oyun başına agresif oynaman lazım. Tutuşturum varken dalacaksın. Adam şurada. Dalmayacağız değil mi? Arkada Vlad var da. Ne kasalım bu oyunda? Yüze kemer alalım. Shen bence oynanır. Hatta ben geçen gün Shen videosu çekmeyi düşündüm öyle. Belki yakında çekebilirim. Vlad'ı kim kesecek ya? O adam var ya, hepimizi alır. E, yeteneğin bekleme süresinde. Umarım ölmem. Şuradan çıkmam lazım. Vlad şu anda Ghost alsaydı yakalardı beni. sıfır ikiden altı üç oldum da sıfır ikiden sekiz üç oldum da bu Akali ya. Suikastçı bir karakter, kill toplayabiliyor. dokuz üç oldum. Ulti olmadan Aatrox'u keser miyim? Bence keserim ya. Elektrik verimi olsaydı kesmiştim mesela. Aldım. Gerçekten mi? Bir dakika bir dakika, bunu kim alacak? Ben çıkıyorum çünkü ulti yedim. Hadi aldınız onu ya. Tamamdır, artık Vlad ölüyorsa belki oyunu alabiliriz. O Aatrox alır ki ben gitmeyeyim oraya. Aslında Morgana bir Q atabilirse Cem de çok geç artık. Morgana'yı da aldı. Umarım ward yoktur. Varmış. Yakalamasın beni. Şuradan bir kaçayım. Ne yaptı bu? Ben nasıl kill aldım ya? Tamam hadi son vuruş yapmada ustayız lan. Nasıl oldu bu? İstemeden aldım gerçekten.
İnandım inandım tamam.
Ne oldu burada?
Birazcık da botta farmlayayım. Çok fazla kill ağırlıkta oynuyorum. Hiç farmım yok. Ligim ne? Şu an hesap plat birde duruyor. beş galibiyeti var. Ne kadar can çekti öyle ya. Ben de giremedim içeri. Bir daha böyle gelmesin karma. Benim hasarım birazcık küçümsüyor galiba. Aldım. Her türlü öldü. Çok iyi altın vermedi mi? Ben gideyim de bir Rabadon alayım. Normalde gölgelevi alacaktım, parası çıkmış. Bir daha bu parayı biriktiremeyiz. Eğimi yersen onu yemen gerekiyordu bence ya. Nasıl karma tek yemedi? Ne güzel de flash'ı girdim. Ben burada bir üçte üç bekliyordum. Alışımdan da oldum. Çok gereksiz öldüm ya. Şimdi Baron'u da vereceğiz. Bana gölgelevden sonra acilen bir Zhonya lazım. Çünkü araya ultime dalabiliyorum ya, Zhonya basmam lazım. Niye artık? Gerçekten mi? Şaka yapıyorsun ya. E'ye bastım olmadı. Canı gördünüz mü? Şu anda oyun taşıyan Vlad. Belki biz bu şampiyonu banlayalım. Tek yedim. Ama harbiden tek yedim ya. Hala baron gitmemiş. Ve baron da girmemişler. Bir dakika sen gelme. Tamam tek atıyorsun zaten biliyorum. Sal beni mi ya? Yok, bu adam beni de keser. Tek başına herkesi kesiyor ya. Klasik Vlad işte. Oyun sonunda böyle oluyor. Şu anda verdik maçı. Daha zor kaçtım. Ne yaptılar böyle? Tamam bu da gitti. Aldık. Bunlar ölüyor da işte. Şu Vlad olmasa alacağız maçı. Akali çok kötüsün diyor. Acaba izleyicimiz falan mı? Ya da ben çok kasıp tek attığım için kendini yediremiyor mu şu anda? Emre abi merhaba diyor Vlad. Bence bilerek ghostlama gibi. Ama hiç fark etmedik. Bizim ormana falan da kimse girmedi. Tamam gelmeyin gelmeyin ya.
Aatrox'u bir şeyler oldu. Ben de anlamadım ne olduğunu. Ben gelmeyin demiştim ama. Ya Bad'ı da kessem güzel olacaktı. Yazdıklarını görüyorsunuz değil mi? Aatrox'u reportlayalım. Ee, Karma'yı reportlayalım. Belki bildirim falan da gelir. Nerede Karma? Şuradan bir reportlayalım. Aatrox'u reportlayalım.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?